Çok acı bir hatıranın şahitliğini yapan bina ve kitabe şu an bize bakıyor. Efendim burası Mimar Sinan tarafından yaptırılan 15 eserli Süleymaniye Külliyesi'nin eserlerinden biri olan Yeniçeri Ağalığı binası. Burası Ağa Kapısı. Şu görmüş olduğunuz kapı Ağa Kapısı. Peki bu ağa kim? Bu ağa Osmanlı Genelkurmay Başkanı. Osmanlı'da Genelkurmay Başkanlarına Yeniçeri Ağaları deniyordu. Burada da Yeniçeri Ağası oturduğu için bu kapıya Ağa Kapısı, bu yokuşa ise Ağa Yokuşu deniyordu. Yeniçeri bizatihi devletin düşmanı oldu. Yeniçeri bizatihi devlete tehdit oldu. Ocak devlet içindir kavramı bitti. Devlet ocak içindir kavramı başladı. Sanki devletin en temel varlık sebebi Yeniçeri ocağını ayakta tutmaktı. Aslında tam tersi olması gerekiyordu. Yeniçeri Osmanlı Devleti'ni ayakta tutmak için var olan bir orduydu. Şımardılar, hadlerini aştılar. Devlete, millete ve vatana tehdit unsuru oldular. 12 tane padişahı tahttan indirdiler. Yerine 12 padişah koydular. Zaten epi topu 36 padişah var. 24'ü bunlardan etkilendi. Yani Osmanlı'daki darbe yüzdesi 3'te 2'lik bir çoğunluğu sağlıyordu. Yeniçeri bir süre sonra başa bela oldu. Padişah katletti. 3. Selim'i yüzünden vurdu. Şehit etti. Ardından gelen 2. Mahmut bu bezmişliğin, bu perişanlığın sonucunu belirledi. 1826 yılında çok kanlı bir operasyonla toplarla vura vura, yıka yıka, yaka yaka Yeniçeri Ocağı'nı ortadan kaldırdı. Burası da Yeniçerilerin Genelkurmay Başkanlığı'ydı. Yeniçeri Ağalığı'ydı. Yeniçeri Ocağı ortadan kalkınca Yeniçeri Ağalığı'nın da fiilen hiçbir anlamı kalmamıştı. Burayı Şeyhülislamlık makamı yaptılar. Fetva makamı oldu, fetva kapısı oldu, fetva yokuşu oldu. Bugün hala buranın adı Fetva Yokuşu, Fetva Sokağı, Fetva Kapısı.
İkinci Mahmut Yeniçeri Ocağı'ndan, Yeniçerilerden o kadar bezmiş ve o kadar nefret ediyordu ki bu bezmişliğini, bu yılmışlığını, bu nefretini kitabenin İstanbul Müftülüğü yazan yazının altındaki kitabenin en son satırına Yeniçeri Ocağı'nın ne kadar kötü olduğunu anlatmak için dedi ki, bu arada Arapça bab kapı demektir. İlk kelime bab, bab-ı tezvir idi. Tezviratın, alçaklığın, çukur olmanın, düşüklüğün kapısı idi. Bab-ı tezvir idi. Hak kıldı, Allah nasip etti. Makamı ifta. Diyor ki burası alçaklığın, her türlü fitnebazlığın, her türlü sahtekarlığın kapısı idi. Allah burayı fetva makamı kıldı. Hak kıldı, makamı ifta. İnanılmaz bir şey. Fetva makamı olduğunu 2. Mahmut kitabeye bile böylesine nakşetti. 3 Mart 1924 tarihine kadar Şeyhülislamlık binası olarak kullanılan bu bina 431 sayılı kanunla Osmanlı hilafetini, Osmanlı hanedanını, Şeyhülislamlığı, Meşihat makamını ve vakıfları Evkaf dairesini ortadan kaldıran bir kanunla burayı Şeyhülislamlık makamından olmayan makamdan aldı, İstanbul Müftülüğü yaptı. 3 Mart 1924'ten beridir burası İstanbul Müftülüğü olarak hizmet vermektedir. Taşların, mekanların, makamların dili olsa da konuşsa 500 yıllık şu taşlar neler anlatacak neler. 16. Osmanlı Padişahı Sultan Genç Osman Mayıs 1622'de sığınmış olduğu İstanbul Kadısı Yusuf Efendi'nin evinden alındı. Üzerindeki pijamalarla uyuz bir eşeğe bindirildi. O eşekle buraya getirildi ve tam bir gece Genç Osman tam bir gece burada yatırıldı, misafir edildiği falan geçiyorum. Yok öyle bir şey. Burada zorla tutuldu. Bir gün sonra buradan eşeklerle Yedikule zindanlarına götürüldü. Genç Osman'ın da bir gün boyunca kalmış olduğu makam, mekan, bina, kapı bu. İstanbul, İlber Ortaylı'nın dediği gibi iki tip insan yaşar İstanbul'da. İstanbul'da yaşayanlar, İstanbul'u yaşayanlar. Allah hepimizi İstanbul'da yaşayan değil, İstanbul'u yaşayanlardan eylesin. Dokunduğumuz, gördüğümüz, baktığımız her taşın, her mekanın bize anlatacakları var. Onları dinleyelim ve yolumuza öyle gidelim. 1950 yılı, yani 74 sene önce çok güzel bir manzara. Bugünle 74 sene önceki, 74 yahu inanılmaz bir rakam. Şu an görmüş olduğunuz fotoğraf 74 yıl öncesini göstermekte. Gerçekten çok güzel. Gerçekten çok güzel bir manzara. Nasıl ama o ahşap konak çok güzel değil mi? Neden yıkıldı? Ne zaman yıkıldı? Kimler yıktı bilmiyoruz. Tek bildiğimiz şey aslında bu boşluk bir konak boşluğu. Aslında burada bir konak vardı ama o konak yıkıldı ve yerine bir şey yapılmadı. Şu an hala boş. 74 sene önce şurada, hadi ben konağa gireyim mi? Siz de benim konağa girişime bakın. Ben şimdi yorgun argın buradaki evime giriyorum. Fotoğrafta görmüş olduğunuz konak benim konağım. Şu an ben konağa girdim. Ben şu an konaktayım. Yani o görmüş olduğunuz ahşap konağın alt katında dolaşıyorum. Yo, konak falan yok. Maalesef yok. Biz sadece kendimizi kandırıyoruz. Bir insan neden buradaki tarihi konağı yıkar ve buraya bir arazi yapar? Gerçekten bunun ciddi anlamda izahı gerekmektedir. Şuralarda bir yerlerde yaşlı bir teyze var. Farkındayız sanırım. Yine onun önünde yola, namahrem sokağına bakan bir kız çocuğu var. 12-13 yaşlarında bir kız çocuğu. Yaşlı bir teyze ile bir kız çocuğu, fotoğrafımızdaki insan figürü. Yolun sonunda beyaz bir kubbe görünüyor. Bugün de yolun sonunda beyaz bir arabanın üstünden beyaz bir kubbe görünüyor.
O kubbe buralara ruh veren, o kubbe yaptığı eserlerle buraları, İstanbul'u, Devlet-i Ali Osman'ın tüm mülkünü karakterine kavuşturan, ruhuna kavuşturan Mimar Sinan'ın mezarından ve onun sebilinden başka bir şey değildir. Mimar Sinan bir kaynağa göre 1490-1588, bir kaynağa göre 1494-1588, yani ya 98 yıl yaşadı ya 94 yıl yaşadı ama evi de oradaydı. Bugün mezarı da orada. Mimar Sinan'ın yaşamış olduğu ev bembeyaz bir biçimde bugün 2024'te baktığımda görülüyor. O gün de fotoğrafa baktığımızda, günümüzden 74 sene önceki fotoğrafa baktığımızda hala görünüyor. Buralar İstanbul'un en fazla tahrip edilmiş, en fazla yıkılmış ve yerine maalesef herhangi bir şeyin yapılmadığı bir yer. İnşallah belediyemiz ve devletimiz burayı tekrar o güzel Süleymaniye, o hoş Süleymaniye, o insan ruhunu okşayan Süleymaniye evlerine ve konaklarına ve mahalle dokusuna tekrar kavuşturacak. Fotoğraflara gelelim mi? Bugün 2024. Görüntü bu. Arabalarıyla eski Yeniçeri Ağalığı binası bugünkü İstanbul Müftülüğü binasıyla şu an karşımızda. Gelelim mi 74 yıl öncesine? Tam karşımızda bembeyaz, fotoğrafın bittiği yerde en ucunda bembeyaz Mimar Sinan Sebili ve evi. Biraz daha gel, İstanbul Müftülüğü, o zaman da müftülüktü. İstanbul Müftülüğü, biraz daha gel, şu çimenlerde dev bir, devasa bir, çok hoş, çok güzel bir konak göreceksiniz. Bugün baktığımızda o konak maalesef yok. 74 yıl arayla aynı açıdan çekilen iki fotoğraf şu an karşınızda.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.